Hepinize merhabalar. Sihirli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bol soslu bir ıslak kek yapacağız. İsterseniz tarife başlayalım. üç yumurta, bir su bardağı şeker. Çırpmaya başlayalım. Yumurta ve şekeri ne kadar çok çırparsak kekimiz o kadar fazla kabarır. Bembeyaz olana kadar karıştıralım. Evet, burada artık hazır. bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, iki yemek kaşığı kakao, iki su bardağı un ekleyelim. bir paket kabartma tozu. Şimdi bu aşamada mikser kullanmıyoruz. Kekimiz sönmesin diye alttan üste doğru yavaşça karıştıralım. Evet, iç harcımız artık hazır. Borcamımızı yağlayalım. Şimdi harcımızı aktaralım. yüz seksen derecede yarım saat pişirelim. Çikolata sosu için iki su bardağı süt, altı yemek kaşığı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı kakao karıştıralım. Burada artık kaynadı, çikolata sosumuz hazır. Kekimiz de fırından çıktı. Sıcağı çıktığı zaman keselim. Bu şekilde sosunu daha iyi çekecek. Şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz çikolata sosunu aktaralım. Artık ıslak kekimiz hazır. Üzerine Hindistan cevizi ekleyelim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videoların devamı için abone olmayı unutmayalım.